Yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün V R videom, artık V R videoları çekmeye başladım. Ben arkadaşlar kameram biraz kötü olabilir arkadaşlar, lütfen kusuruma bakmayın. Evet, kameram çok değil, değil maalesef. Ama yakında iyi bir telefon, iyi bir kamerayla çekebileceğiz. Artık bir bilgisayar videoları da gelecek. Abone ol, o, arkadaşlar. Evet, videomuza başlamadan önce abone olup like atmayı lütfen. Bu evet bu videoya şu an aboneleri bastırıyoruz. Hadi bakalım, bu ilk videomuz, hadi aboneleri bastırıyoruz hadi. Biraz şu an bu aralar çok düşüyoruz bakın. Biraz abonelerimizi yükseltmeye çalışıyorum. Evet, şimdi artık V R'mizi hazırlayalım. Şöyle. Evet, taktık. Şöyle. Evet. Dövüş oyunu oynuyoruz şu an arkadaşlar. Oo. Görüyorum. Görüyorum, sen oradasın. Arkadaşlar kaçıyoruz. Oh. Bura çok yüksek. Aa! Ne oldu? Bir dakika.
İş dünyasında başarının anahtarı Turkcell Bulut'ta saklı.
O zaman iyi lan.
Binlerce şirket gibi verilerinizi Turkcell Bulut'ta saklayın.
Reklam girdi.
Teknoloji
Evet, devam var yolda. Çatışıyoruz arkadaşlar. Alırsın, ben hala ben abone olmadım mı? Şu an hemen abone oluyorsun. Bak seni görebiliyorum. Hemen hızlıca abone oluyorsun. Abone. Evet, onu camdan aşağı gönderdik. O kim lan? Ha! Ah. Ah. Arkadaşlar düştüm sandım ama şu an hala ben buradayım. Tren Trenin üstünde gidiyoruz arkadaşlar.
Ne oluyor? Arkadaşlar. Lan oğlum. Oğlum oğlum çok tehlikeli şu an. Herkes plan patladı ve hala ilerliyor. Şaka mı? Ah. Durdu tren. Azıcık şöyle. Arkadaşlar bakın sizin için o kadar uğraşıyorum. Bir like, bir aboneyi çok görmeyin. Oğlum kaç kaç kaç. Lan ah. Oh. Lan hayır. Ne oldu?
Gentlemen, welcome. As you know, we're dealing with the P L R insurgents crossing over from Iran. A lot of sectarian tension. I counsel you to remember, gentlemen, the people of this country are not your enemy.
Arkadaşlar İngilizce İngilizce onu İngiliz mi konuşuyorlar onu da bilmiyorum.
P L R is.
Çok değişik şu an oyunum.
At oh nine thirty, we lost contact with Viper Squad. They're investigating a possible I E D near Sustainable Meat Market.
Evet kanka.
That's a pretty fucking bad part of town. We believe the P L R involved. Sending you in to find our Marines, provide support, call in Casevac if necessary. You're the quick reaction force, gentlemen. I'm trusting you to handle this. Let's go find our Marines.
We're on it. Let's go.
Tamam da. E biz de gidelim o zaman.
Let's go find this patrol. We have a sit rep on enemy inside this district.
Koş koş koş.
See the worst.
Gidelim kanka. Nereye gidiyoruz?
Go.
Evet. Koş tamam koş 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 bir şey yok burada. Hmm, ne diyorsunuz ama? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Rules where you fuck up. Stick together. Check your corners.
Arkadaşlar eğer e, şu an ne oynadığımı da görmek isterseniz yani e, onu da yapabilirim. Yani yapamayabilirim arkadaşlar. Böyle devam edebiliriz. Siz ama e, istiyorsanız yorumlara yazın. Ben yani yapmaya çalışırım. Hem ekranı hem de benim şuradaki yaptığım görüntüyü. Yani yapmaya çalışırım.
They cross here. Wait, what?
Yavaş yavaş gidelim bence.
Make room to pass. Let's move.
Oğlum bence bak yavaş yavaş gidelim. Tamam lan girdik.
Okay, move it.
Biz ne görevindeyiz ama.
Get the let out flag. Now!
Evet. Bir saattir uyarı veriyormuş. Böyle tutulacakmış. Tamam kanka kapıyı açacağız mı? Ne yapacağız ama? Açsana.
Not a single civvy. I don't like this shit.
Öldü, burada çatışma var. Hayır. Lan oğlum silah kaçırma. Hayır. Oğlum uyan. Neyse. Evet dur çekeyim onu. Heh. İyi misin? İyi misin? Şşş. Oo, burada bir çatışma var arkadaşlar. Bomba patladı. Çok hasar aldım. Tamam gidiyoruz kanka, let's go. Arkadaşlar let's go demek ki ileri yani demek. Hadi ileri ileri yani. Savaşın demek. Lan bomba atıyorlar. Eğil bakalım bana. Dur silahım bana yoksa eğileceğim atmaya. Ya kalktık. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Uf vuruyor.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar, bu silah oyununun devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya on yirmi abone gelmezse yeni bölüm gelmiyor lan. Abone. Arkadaşlar şuradan tak tak ya. Şuradan abone, şuradan like atacaksınız. Şurada bir yerde like atacaksınız. Bir de abone olacaksınız. Hadi bakalım, size güveniyorum. Kırın böyle abone butonlarını. Ve bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Ve seviliyorsunuz.